Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sizler için sevilen dizi Kızılcık Şerbeti'nin iki oyuncusundan muhteşem kamera arkası görüntüleri getirdim. Doğa ve Fatih'in çikolata aşkı. Evet, kamera arkasında çikolatanı nasıl üzerinde kavga ettirirse sanki kalmayacak hiçbirisine gibi eğlenceli paylaşım kısa zamanda büyük beğeni topladı. İşte o görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti'nin başrol oyuncuları Fatih ve Doğa'nın o güzel muhteşem görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. İyi seyirler, takipte kalın. Yeni görüntülerim var. 79 bölümle ilgili yeni tüyolar geldi. Spoileri ve tüyoları izlemek istiyorsanız kanalımda kalın.